Bak, dur bak. Aşağı doğru iniş var mı? Yok, burası aşağı iniyor. Burası geri çıkıyor.
Tamam. Ben şimdi biraz önce baktım da şey kalmış. Neydi o? Ee, şuraya gideceğiz biz. Yani geri dönüp buradan geri dönüp şu yolu takip edeceğiz. Hani tam dönelim mi dedik ya.
Hı hı hı.
O tarafa gidecekmişiz.
Sola dönecektik yani orada.
Evet. Direkt gideceğiz şimdi buradan.
Tamam, tamam.
Geri.
Bu gittiğimiz yer nereye gidiyor?
Bu gittiğimiz yer buradan şurada kalıyor abi.
Ha.
Ya da ha, üstlere çıkarsak, bağlanırsak buraya gidiyor.
O geri dönmüş olur. Çok geri dönüyor.
Geri, geri dönüyoruz.
Buradan geri dönüp o tarafa doğru gidiyoruz. Çeşmenin oradan karşıya devam ediyoruz.
Aynen.
Tamam hadi.
Peki o yoldan aşağı iniş var mı? Var. Aa, varmış. Baksana evlere.
Ya tarla var zaten ya, baksana.
Aynen. Şuradan da bu yola bağlanır. Tamam. Geri gideceğiz abi.
Geri dönüyoruz.